I'm just calling to say I
Onu da öldürdüm. Diyorum ya, şöyle yanımda yürüseler var ya.
to say.
Bunu da öldürdüm. Elo boost yapan iki tane şerefsizin taktiğini göstereceğim.
Selam Yakışıklı kanalıma hoş geldin, ben Elayja. Bugün sizinle Elo Boost'ların yaptığı bir <laughs>
Selam Yakışıklı kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün sizlere Best'te benim karşıma gelen elo boost yapan iki tane şerefsizin taktiğini göstereceğim. Çünkü affedersiniz ama bizim gerçekten ağzımıza sıçmışlardı. Arkadaşlar Xerath yuumi bot lane. Biz dedik ki ulan dedik Xerath yuumi ne yapabilir? Ben size hemen mantığını anlatayım. Xerath'a sihirli yıldız giriyorsunuz. Aynı şekilde yuumi de sihirli yıldız alıyor. Alt taraftan arkadaşlar siz kızart giriyorsunuz. Yuumi de kızart giriyor. İkisi aynı anda Q attığı zaman karşıdaki A D C zaten bir level'da bile sakat kalıyor. Mevzu şu. Biz mana akış yüzüğü giriyoruz. Sürat giriyorum. Efe beni hızlandırıyor yuumi ile can basarak. Daha hızlı olabilmek için karakterin çünkü mobilitesi düşük. Yavaş hareket ediyor. Hantal bir karakter. Bedava botları alıyoruz. Dakika on ikide kill alırsak daha önce geliyor. Biliyorsunuz işte onlar teferruat. on fazladan hareket hızı geliyor. Bir de buradan geleceğin pazarı giriyoruz. Ben şimdi baştan size peşi peşi şunu söyleyeyim. Ben Xerath main değilim. Hayatımda Xerath'ı toplam on kere falan oynamışımdır.
Gel gel.
dört beş tanesi bu video için zaten. Öyle de birazcık farmda sıkıntım var. Eşyaları çıktıktan sonra yok ediyoruz. Ama burada mevzu hem güleceğiz eğleneceğiz hem ben size taktiği anlatacağım arkadaşlar. Efe de kendi çıkacağı itemleri falan anlatır. Yanımda Efe var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer ki Efe arkadaşlar on bin abone olmuş olsaydı dedim ki gel çift facecam'de video çekelim. Kanalda dedim hiç çift facecam'li. Çiç ke ke ko ko boynumdaki chainle.
<laughs>
Aa! <laughs> Neyse kardeşim ben, ben sana açtıracağım o kamerayı. Sen sen mer- merak etme kardeşim. Vur vur oğlum vur vur bak vur vur. Siz vurun şimdi bize. Birazdan biz size vurduğumuzda son sözü söyleyen iyi söyler. Kanka.
Minyon arkası W'sunu yemezsek sıkıntı yok eşin ya. Ne olacak sanki eşten?
Kanka şuna iki tane vursam. Bak bak kanka geri kaçacağım diye yine farm kaçırdım.
Tamam.
Efe iki farmım var. Bak agresyonum tuttu bu üç.
Kardeşim e, e, elim ayağım titriyor.
Bak agresyonum tuttu.
<laughs>
Yaklaş bakayım.
Değmedi mi? Gitti.
Değmedi kanka, onunki değecek. Sen var ya.
Kardeşim bak nasıl önüne çıkarım gördün mü? İki oldu.
Hadi.
İki oldular. Ey! Oğlum bırak lan kardeşimi.
Hadi biz bir trade'den önde çıktık ki. Trade'den önde çıktık.
Kardeşim.
Bak Doç'a bak.
Kardeşimi bırak lan.
Script script işte bu kardeşim. Script.
Ya.
Script. Aa! Dur onu alayım bari be. Dur sen bir şunu tut kanka.
Hop.
Şunu da tut bir kanka. Çok iyisin.
Oh, oh, oh suyundan da.
Oğlum farma mı vurayım adamları mı dürteyim ben ne yapacağımı biliyorum.
Ya bırak farmı oğlum ya, ne yapacağım farmı?
Bak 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 geliyor bak geliyor geliyor bak.
<laughs>
bak. Haydi bakayım.
Bırak lan çocuğu.
Sen beni tut bir kanka. Şunu da tut bir kanka.
O elim titriyor, bir şey oldu.
Bir oto atak geliyor mu kafana? Yok yok dur dur dur. <laughs> Arkadaşlar çok kanserdi işte.
Gelmedi bak.
Hero'yu birazcık daha bilsem bilen bu arada oynayan birisi yok ediyor. Harbiden içimizden geçtiler. At gibi koşturuyor arkadaşlar yuumi. Tutamıyorsunuz yani bakın şu anda Jinx'in bayağı bir korkusal problemleri var. Ki olmak da zorunda yani. Seni de döveriz oğlum bak seni de döveriz. Öyle üstümüze gelme. Üstümüze gelme kardeşim.
Aha. Efe burada nasıl farmlayacağız?
Kanka rahat rahat alırız burayı ya. Büyü alamadın değil mi?
Aha büyüyü de kaçırdım. Kaçırdım. Her şeyi kaçırıyorum Efe. Bir şeyler alalım bari ya.
<laughs> Benim yine vurmam gerekiyordu.
Aa bir tane aldım. Bir tane aldım.
Dal, dalmışım ben.
Bir tane aldım. Bir tane aldım tamam.
Bir şey değil mi? Jinx'e flash atman yok mu?
İkinci potumu da içtim.
Jinx'e flash atman yok mu?
Bekle.
Flash atarsan koyarım Ignite'ı Ignite'ı.
Şifa bastım hızlan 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 sen kes fark etmez.
Kestik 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 kestik.
Bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da.
Oğlum sen kimin kardeşine? Kimin kardeşine lan?
Bunu da bunu da bunu da vur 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 vur.
Siz kimin kardeşine oğlum?
Vur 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 flash'ını bekliyorum. Aa değmedi.
Siz kimin kardeşine lan oğlum? Bir tane bir şey yap.
Kanka yok. Ulan dedim ki koşu yoluna atayım.
<laughs> Güzel güzel güzel.
Neyse neyse güzel güzel. Güzel güzel arkadaşlar güzel güzel. Kaç C S? on üç C S. Ben kaç C S'im? on C S'im. Güzel. Aldım. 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 Lan şerefsiz.
Ben aldım.
<laughs> Al.
<laughs>
Aa erken vur.
Onu da alamam.
Dur dur erken. Bunu alacağım. Aldım. Gel kaçalım. yirmi bir C S on üç C S. Gayet güzel gayet güzel. Dönüyoruz abi dönüyoruz. Arkadaşlar bu arada Efe on bin abonede özel söz vermiş. Demiş ki ben on bin abonede çift, e, facecam diye.
Aynen kanka. Bak şimdi.
Ben facecam diyemiyorum vazgeçtim.
Bir dakika kanka bak.
<laughs> Evet.
Türkçe şu şekilde kanka. Ben <laughs> öncelikle özne.
E, anlat kardeşim. Öğret, Türkçe öğret kardeşim.
Bak öncelikle özne Efe.
Evet. Evet. Hayır orada sıkıntı yok.
Sonra orta.
Bak şunu söyleyemiyorum bak.
<laughs>
Çift face cam. Hah.
Haydi bir alkış.
Yani iki kameralı yayın arkadaşlar.
Oğlum.
Bu, bunu yapacaktık. Dedi ki kanka on bin abonede yapacağım dedi. Ben de dedim ki oğlum on bin abone daha olmadım mı dedim. O da olmamış arkadaşlar. Bir de benimle dalga geçiyor. Mesela bakın saçım şu anda düşük benim. İşte sıcaktan sürekli terliyoruz falan. Ne kadar klima da olsa. Ben işte aralarda gidiyorum saçımı falan düzeltiyorum. Yani sizin önünüzde salaş bir şekilde çıkmamak için ama çok sıcak gerçekten. Kanka dedi ben dedi çıplak dedi video çekiyorum dedi.
Videoda dedi onu.
Ha dedi. Ha. Sen dedim çıplak mı dedim video. Gel oğlum ne yapıyorsun gel. Gel hele gel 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 hele gel. Şu farmı da alayım da yanlış olmasın. Arkadaşlar bu şerefsize bence şu anda durdurun videoyu. Yoruma sabitleyeceğim bu arada. Bu videonun altına. Yorum. Oğlum bak gel. Gel hele gel öldün gel.
Oğlum adam öldü lan.
<laughs> Gel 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 gel.
Adam öldü lan. <laughs>
Gel sen de mi istiyorsun? Al sen de bunu. Al sen de. Doşlamak da çok zor. Gel gel. Gel gel oğlum gel. Hadi eş W mu atacaksın? Ha? Eş alam W spamlayayım değil mi? Aynen kanka. Ha?
Aynen aynen.
Hadi peki soruyorum.
Aa, eşteyiz eşteyiz eşteyiz.
Boynumdaki chain, money on my pain.
Oo.
Kanka ölüyorum. Vallahi billahi ölüyorum.
Ölmezsin ölmezsin. Ben varım oğlum, ben varım ben varım. Tamam çık çık.
Vallahi billahi ölüyorum. Kes adamı. Sen var ya hainsin. Sen hainsin. <laughs> Arkadaşlar hiç problem değil bu arada ya. Killleri Efe'nin alması benim almam hiç problem değil. Sadece tek yapmamız gereken bizim acil bir şekilde Luden'i bitirmemiz gerekiyor. Luden'i bitirdikten sonra gerisi var ya bakın çorap söküğü gibi gelecek. Şu an vuruyoruz ya bu vurduğumuzu sihirli yıldızlarla üstüne Luden'le patladığını bir hayal edin. Siz anladınız zaten ne olduğunu. Gel kanka dönelim seriden gel gel. Arkadaşlar yoruma sabitleyeceğim. Tam şu anda videoyu durdurun, açıklama kısmından gidin. bin üç yüz abonesi bin dört yüz abonesi mi öyle bir eksik kalmış. Şuna bir facecam'i açtıralım. Öyle kardeşim yatarak çıplak video çekmek vesaire neymiş?
Ya oğlum ışığı mışığı ayarlamadım ya.
Ee, bir ona...
Ya bana ne lan ışığından şerefsiz.
Kanka. Ya.
Bana ne, biz burada bak her gün ışıkta sağla solla her şeyle oynuyoruz arkadaşlar. Açtıralım artık. Öyle facecam'siz video kolay. on bin abone yapalım. Facecam'ini açtıralım. Ben size inanıyorum. Gidersiniz yani, bizden gidecek bin dört yüz kişilik bir vardır arkadaşlar. Seven mi diyeyim artık? Ne diyeyim? Kemik tayfa mı diyeyim? Bilmiyorum. Artık o size kalmış. Ama size güveniyorum. Bence bu videonun akşamına Efe akşam tutuşsun. Ertesi gün facecam'le bir video açsın istiyorum. Daha sonra da bir tane çift came'le face...
Oğlum dalga geçtiğime bakma.
Oğlum gel buraya. Gel buraya.
Aha.
Gel gel gel. Efe tara. Tara kardeşim saldı. Çocuk saldı çocuk. Artık bir kill de ben istiyorum. Kanka tara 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 tara. Ağzından ulti atıyorum. Yapacak bir şeyim yok çünkü. <laughs> Yapacak bir şeyim yok.
<laughs>
Ağzından ulti atıyorum. <laughs> Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz biz de yapmıştık kanka, hatırlıyor musun?
Vallahi pişman oldu.
Çok kanser oluyordu. Cooldown kasınca aramda falan yapıyorduk eşi.
Evet. Evet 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 ama bu, bu, bu çok daha büyük.
Ama kanka nereden bileceksin ki?
Aynen aynen.
Nereden bileceksin ki karşına böyle bir lane geleceğini nereden bilebilirsin? Kanka her yerden yaslıyorum biliyor musun adama bak. Her mesafeden yaslıyorum.
Bir tane, bir tane, bir tane de ben.
Bir tane de sen yasla kanka.
Gayet güzel.
Bir tane de şunu tut. Ne yapacak bu çocuk? Kaçamaz ki hiçbir şekilde.
Ben gelir gelir gelmez yine bak.
Bak bunlar sinirlenmiş kanka.
<chuckles>
Tut kanka şunu. Bunu da tut kankam. Gel Efe, Efe bana gel. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun? A D C misin sen salak? <laughs> Çıkıp oto atak atıyor.
Çok vuruyor ya bak.
<laughs> Arkadaşlar ikimizde de kızart ürünü var bu arada.
<chuckles> Dikkatli olalım.
O da sihirli yıldız. Ben de sihirli yıldızım. Şu dakikaya kadar sihirli yıldızdan üç yüz, kızarttan yüz otuz vurmuşuz. Bence kafi, zaten oyun daha yeni başladı diyebiliriz. Benim bir taktiğim var kanka. Kanka görüyor musun eş ne halde? Eşin ne, eşin ne halde olduğunu görüyor musun kardeşim?
Evet. Ulti kaç saniye bekleyebiliriz aslında. Deneyebiliriz ultiyle.
Benim ultim otuz iki saniye şu anda.
Allah!
Aa, güzel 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 güzel.
Ben denedim.
Flash'a flash.
Beni, beni yaklaştır. Beni yaklaştır. Beni yaklaştır.
Aa, götürüyorum, götür, vur Efe.
Ah be! Tamam tamam yakın yakın.
Kanka manam yok, manam yok. Bekle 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 bekle. Pasiften mana alacağım.
Tamam ben de bunu istiyordum. Ben de bunu istiyordum. Hiç sıkıntı yok.
Kanka adama vuramadım. Adama vuramadım. Adam hayatımı doşladı Efe. Çıkar bizi buradan, çıkar.
Tamam tamam. Hızlandım hızlandım hızlandım.
Çıkar, adamın itemi yok ki. Vuramıyor, gidemeye çatamıyor item olmadığı için. Senin attığın canın önüne geçemiyor.
<laughs>
Alacağım bu arada ya. Bana güveniyor musun?
Güveniyorum. Boom!
Bekle. Bunu da sen al kanka.
Boom! Devam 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 devam.
Şuradan da şuna. Ee,
Bir şeyler geliyor bu arada buradan. E, Viego var kanka, dikkatli ol. Şu an Viego geliyor oradan. Ha, okey okey.
ben dönüyorum. Ben isteyen gitsin kanka. Ben dönüyorum. Arkadaşlar bakın oyun buraya kadardı. on birinci dakikada mitik eşyamızı çıktık. Artık mana problemi yok. Gel kardeşim. Sen şimdi geliyorsun bak. Şimdi geliyorsun. Ben sana bir şey anlatacağım. İkinci eşya olarak arkadaşlar buradan gideceğiz. Efe şeyden bahsetsene kanka. Yuumi'nin yapması gerekenden, Yuumi'nin çıkması gerekenden falan bahset. Arkadaşlar ciddi manada adamlar at gibi koşturuyordu Yuumi. Bakın daha ayakkabımız daha bitmemiş. üç yüz seksen bir ile koşuyoruz. Efe bir tur hızlandır kanka. dört yüz yetmiş. Çok yüksek. At gibi koşturuyor arkadaşlar. Yuumi'de de bitkinlik var.
Anlatayım.
Zaten iki tane vurduğu zaman Xerath yamultuyor. Çok güzel oluyor. Anlat kanka sen, ben adamları dürteceğim burada.
Ö- öncelikle İmparatorun fermanı çıkıyoruz arkadaşlar. Stun veya slow attığımız zaman bizim takım arkadaşlarımız muazzam bir damage çıkartıyor. İkinci olarak Xerath'ın içinde olduğumuz için A P bir karakterin akan su asası alıyoruz. Her heal attığımızda lan lan lan. Her heal attığımızda arkadaşlar. Aha. Ee, kanka seni hızlandırdım.
Vurun lan adama, vurun.
Vuruyor değil mi?
Bedava kill oğlum, vursanız adama ya.
Akan su asasını aldıktan sonra her heal'a bastığımda arkadaşlar bizim oğlana e, A P'si artıyor. Olayımız bu. Kanka devam o zaman.
Devam kanka, tabi tabi. Baksana kanka.
Gayet güzel.
Baksana şuna. Evet devam.
Ne yap?
<laughs> Adamlar çerez oldu.
O, o, o kadar. O, ondan sonra buhurdanlık vesaire normal devam edebilirsiniz. Ondan sonra sıkıntı değil zaten. Öncelik e, core itemlerimiz İmparatorun Fermanı ve Akan Su Asası.
Bu yeni gelmemiş miydi? Yanlış mı gördüm?
E, bir, bir tur daha hız vereceğim. Çıkacağım şimdi. Aynen. Aynen.
Bu yeni gelmemiş miydi kardeşim? Ölür mü? Yok. Sihirli yıldızım yok.
Bak.
Sihirli yıldızım yok. Sihirli yıldızım olursa... Bu arada mentalleri kırıldı ya. Hiçbir şey yapamazlar artık bu dakikadan sonra. Low, low mental oynayacaklar arkadaşlar.
Aynen. E, stun atıyor ya kanka, ulti atıyor ya. Geçiyorum senin önüne. Stun'ı ben yiyorum. Bana damage atamıyorlar. Sen arkadan çalışmaya devam ediyorsun. Efsane.
Kanka evet evet evet. Arkadaşlar Yuumi'nin de Xerath'ın da oynamayı bilmesi gerekiyor. Bakın aranızda benden daha iyi Xerath oynayanlar mutlaka vardır. Beni biliyorsunuz, ben jungle main'im. Büyücü karakterleri zaten pek oynamayı sevmiyorum. Ama e, Xerath'ı bilen birisi, yanında da Yuumi'yi bilen birisi varsa hiçbir şekilde durduramıyor. Aha! Efe! Efe kanka. Tamam, güzel hareket, güzel hareket. Bir tane de ben koyuyorum, uzuyoruz kanka.
<laughs>
Hadi bakayım. Kanka çok sinirlisin ama olmaz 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 olmaz.
Yok be kanka.
Bizim shutdown verecek halimiz yok kardeşim sana.
Yanlış yaptım. Oy.
Kendine iyi bakıyorsun. Kötü değil lan bence on dört dakikada doksan C S. Ne diyorsun?
Kanka gayet güzel ya. Yani sen bak normalde yapılabilir belki daha fazlası ama ben senin Xerath'ını biliyorum.
Aynen.
Ben senin A P karakterlerle farmını biliyorum.
Birazcık biraz kötürüm arkadaşlar.
E, yıllardır
Arkadaşlar yani dört beş kere falan oynamışımdır Xerath'ı. Az çok da zaten biliyorsunuz yani bir buçuk yıldır kanalı takip edenler var aranızda. Ee, benim hangi karakterleri oynayıp hangilerini oynamadığımı biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bu dakikadan sonra biz Efe ile map'i tavaf edeceğiz.
beni al artık.
Ayakkabıyı da bitirdik. Şu an gayet hızlıyız. C C'ye yakalanmamamız gerekiyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz kontrollü oynayacağız. Shutdown vermeden snowball'umuzu devam ettirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi
Çocukları şurada yakalarız. Kanka ulti açarsın. Kanka ulti açarsın. Adam tam burada. <laughs> Şuraya. Hadi.
bayağı bir durdurduk, bayağı bir durdurduk, bayağı bir durdurduk.
Okey kanka aynen aynen aynen.
Kayn kovalıyor, Kayn kovalıyor, Kayn kovalıyor.
Aynen öyle. Sana bir hız verdim. Hop.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Gayet güzel. Gayet süpersin süpersin süpersin.
Oğlum bak bundan sonra... Oğlum nereden vuruyorum lan adama? Ulan Xerath sen nasıl karaktersin ya? Harbiden sen nasıl karaktersin?
Aa M R'da çıkmış bu arada, güzel.
Şimdi ölmememiz lazım arkadaşlar. Dikkatli olmamak gerekiyor. Arkadaşlar ikinci eşya ufuk getiren çıkacağız. Karakter zaten bozuk anasını satayım. Çok vuruyor. Uzaktan mesela şu an Q yerdimizde üç yüz seksen sekiz yazıyor. Luden'le birleşiyor. Üstüne sihirli yıldızla birleşiyor derken o hasar altı yüze kadar çıkıyor. Üstüne bir de ufuk getireni aldığımız zaman yani böyle gerçekten sniper'a dönüşüyorsunuz. Patır kütür yok ediyor. Ufuk getirenle birleştireceğiz.
Aha.
Kanka dur farmımızı alalım.
Allah.
Güzel değdi en azından, nasıl gelecek?
Gelecek gelecek, her türlü as gelecek.
Şey değil mi? Kill gelecek neredeyse.
Alırdım biliyor musun? <laughs> Alırdım biliyor musun?
<laughs> Aynen aynen.
Alırdım alırdım. A- ama bizim çocuklar da kassınlar birazcık ya. Çocukları da şey yapmayalım.
Aynen aynen kastı kastı.
Zorlamayalım. Aha Efe.
Gördüm. Gördüm.
Nerede o? Nerede kanka?
Allah Viego.
Flash'ı vurdum, flash'ı vurdum.
Beni al, beni al, beni al, beni al. Oğlum ne? İçeride öldüm. İçeride öldüm.
Evet evet birazcık enteresan oldu ya. Havada mı öldün acaba? Nasıl oldu?
Evet.
Ben şuradan ufuk getiren için şunu alayım. Bu takımı taşırız arkadaşlar. Birazcık mana lazım. Bir ince mana lazım. Manayı çözmemiz gerekiyor. bin beş yüz manam var ama herkese biz vurduğumuz için yetmiyor. Hasar makinesisiniz. Maç sonunda yani elli k falan hasar çıkardığınız oluyor. Öyle söyleyeyim size. Herkes öğrenmiş iki tane kelime. Ne haber?
Güzel. Aynen aynen, o kill yok. Devam devam devam.
Ne haber?
Devam.
Yetişemem oraya, yetişemem, oraya yetişemem. Arkadaşlar bakın mesafemizi hep kapatacağız. Ya adamlara böyle hiç yaklaşmayacağız. Uzaktan çalışacağız. Karakterimizin olayı bu zaten. Uzaktan vurabiliyor.
Alev ya, dört alev çok güzel olurdu. Güzel. Oy, direkt kalkanya açıldı. Kanka süpersin sen be. O çocuk e, e attın mı? Ah be. Tamam geldim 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 geldim.
E, e attım, e attım.
Aa, şey geldi. Eş geldi, dikkatli ol.
Eş geldi. Arkadan da şey geldi.
Bu tarafa kaçarız, hiç sıkıntı yok.
Kanka Drake'i istiyorum ben. Ben Drake'i istiyorum.
Evet evet, ben de istiyorum, ben de istiyorum. Süper. Oy! Oğlum neydi o?
Kanka, kanka, kanka.
Ha, Ufuk getiren miydi?
Bunları alacağız.
Okey okey, buradayım buradayım, senleyim.
Vermeyeceğiz, vermeyeceğiz. Drake'i vermeyeceğiz, Drake'i vermeyeceğiz, Drake'i vermeyeceğiz. Yemedim.
Senleyim senleyim senleyim.
Shen'in, Shen'in flash'ı olabilir mi?
Korkma oğlum, öldüremez ki Şen, ben varım içinde. Sen eş oyna.
Yetiştiremedim. Viego Drake'i alıyor, Viego Drake'i alıyor Efe.
Tamam, let's go let's go let's go let's go. İşte bu be. İşte bu be.
Kanka hadi hadi hadi, hadi alacağız bunu, alacağız bunu. Aldık, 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 aldık.
Allah.
Güzel.
Tamam.
Tamam güzel, güzel, güzel. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Hemen, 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 hemen dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum.
Yeter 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 yeter. Aynen. Eksik.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Rabadon araç diyorum direkt. Direkt Rabadon araç diyorum kanka.
Tabii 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 kanka. Tabii tabii. Aynen aynen kanka aynen.
Bakayım şöyle bir arkadaşlar. M R kasan var mı? Viego'da birazcık M R var. Alırız. Hiçlik. Burada var mı? Yok. Şu an için burada M R yok. Tamam. Bir tane Viego'ları var. E, level'da öne geçmemiz lazım. on iki level'ız şu anda. Aslında kötü değil bu arada level'ımız. Daha iyi olabilir ama sadece. Hasarımız bayağı iyi.
Top. Güzel. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Kanka bunlar ne yapıyorlar asıl?
Sen ne yapıyorsun?
Onlar ne yapıyorlar?
<laughs> Onu diyorum, onu diyorum.
Oğlum niye saygı duymuyorlar bize? <laughs> Niye saygı duymuyorlar?
Ciddi diyorum. <laughs> Helal. Devam devam devam. Kanka vurdurtur. Benim ultiyi vurdurtur. Hah. Aynen öyle. Süpersin. Let's go kanka.
Devam ederim, devam ederim bu arada.
Bu fight alır.
Onları, onları da bayağı vurdum. Hadi oğlum Fiora.
Çocuğa bir tane heal veriyorum.
Hadi sen onu hızlandır kanka.
Ha.
Yetişemiyor. Vurdum. Aldık onu da.
Tamam.
Kanka, kanka şu manayı ben istiyorum ya.
Geldi.
Şu blue'yu ben istiyorum.
Ah.
Ne yapıyorsun lan sen?
Değmedi. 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 Aha.
Efe vur bir tane.
Kanka bir şeyim kalmadı. Tamam ben yedim slow'u. Lan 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 lan. Tamam. Güzel, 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 güzel.
<laughs> Güzel güzel. Çocuk bu arada hani vurmayı düşünmüyor, sadece dodge. Ne kadar ne kadar dodge atabilirsem kafasında.
Aynen sadece dodge atmak.
Umarım videoyu izlerken eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer bu tarz böyle değişik konseptleri de istiyorsanız, bu videoyu da beğeniyorsanız like atarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Çünkü kolay değil hiç. Benim off rolüm alakam olmayan bir şampiyon oynuyorum. Size bu taktiği gösterebilmek için. Ve görüyorsunuz köpek gibi de çalışıyor yani. Kanka adamların üzerimize kurduğu baskıya, prese bir bakar mısın ya?
Evet, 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 evet.
Allah aşkına ya. Bir tane eş nasıl takımda Kayn varken böyle üstümüze gelebilir?
Öldü o.
Benim vurduğum hasara bir bak. İnsan gibi vurmuyorum ya.
<laughs>
Şöyle yanımda yürüseler var ya. Bana hız lazım ya. Bana hız lazım. Adamlara koşarım.
Tamam, tamam. Tamam. Arada çocuklara şey veriyorum, heal veriyorum, geri geliyorum. Sat, satıyor kanka, yardım etmemiz lazım. Çok güzelsin, onu da aldık, onu da. Aa tamam, Viego geldi.
Bir tane tankımız olsa arkadaşlar var ya, yok ederiz de oyunu. Önde duracak bir tane adam olsa. Böyle de yapacağız elimizden geleni.
Şey geliyor aynen.
Bayağı bildiğin yok edeceğiz.
Evet.
Aslında ben direkt R'ye bassam kanka öldürebilir miyim? Senin Xerath muhabbetin.
Öldürürsün. Tabii ki de öldür. Tabii ki de öldürürsün kanka. Full hepsini tutturursan. Let's go, let's go. Tamam. Oğlum nereye götürdün beni ya?
Kanka sen neredesin?
Ben sana gel, erişmeye çalışıyorum.
Öldürdüm Viego'yu, öldürdüm. Viego'yu öldürdüm ben aradan, gel bana.
Sendeyim.
Görüntü vermeyelim, bekle.
E, tarayıcım yok şu anda. Tarayıcım yok şu anda.
Bekle. Oha!
Evet kanka aynen öyle. Çok güzelsin.
Oha!
Arkadaşım, arkadaşım ben çocuğu kurtarmalıyım. Ee, ejderha
Ona, ona da geldim, ona da geldim, ona da geldim. Verdim slow'unu. Slow'unu verdim.
Okey, ejderha
Stun'ını verdim. Kanka aldık, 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 aldık.
Geldi.
Güçlü kanka, çok güçlü adam, güçlü. Bu kadar yani.
Çok güçlü, evet.
Şu an bunlara yapabileceğimiz bu kadar.
Full tryhard oldu lan bu. <chuckles> <chuckles>
Kanka evet ya, full, arkadaşlar bu arada yani daha iyi aslında ya. Elo boost taktiği gösteriyoruz burada. Full tryhard'a döndü ama daha iyi bence yani.
Evet, evet, evet.
Atlasana lan.
Evet. Dur dur bir dakika, item bakıyorum şu an, ne alacağıma karar veremedim sana da.
Oğlum. Kanka ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Gel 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 tamam tamam tamam.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Oğlum. <laughs> Ya var ya.
<laughs>
Kendimi şey hissettim arkadaşlar.
Ayakta.
<laughs> Kadınlarla alışverişe gidersiniz ya. Dur bir dakika, dur bir dakika. <laughs> En son kapıda beklersiniz.
Baitledi de.
Öldürdüm. iki tane ulti tutturup öldürdüm. O... Onu da öldürdüm.
Helal, helalim var, helalim var. Şeyin ultisi gitti. Çok güzelsin. Devam edersen ulti basacağım.
Onu hız hız.
Süpersin.
Bunu da öldürdüm. Takım yok musunuz lan?
Oğlum penta mı var lan? Takım bitti de.
Takım neredesiniz takım? Gel gel, aferin aferin kanka. Oğlum şunu almamız lazım, şunu almamız lazım. Alev direkt önemli, ejder önemli, ejder önemli, ejder önemli.
Kanka bizim kuleyi almamız lazım. elli saniye. Aha Viego'yu gördüm.
Viego'yu gördüm.
Evet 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 evet. Nerede sence?
Değmedi bu ara.
Aa değdi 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 tamam. Korkma bu arada, korkma bu arada. Adama ne vuruyorsun oğlum sen?
Kanka korkma diyorsun da şeyi var, M R'ı çok yüksek şerefsizin.
Evet evet. Ka Kayn geldi ya. Aa şey çıkmış.
Evet evet M R'ı var kanka, baksana üstüne bir de şeye gidiyor adam. Ayla Merkür'ün adımları falan. Katan'ın matanın da oynaması lazım ona ya.
Ee, çıkmamız lazım. T P geldi.
Çıkmanız lazım.
Çok Corki geliyor bir de var ya. Kanka kaç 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 sen boş ver.
Kanka vurdum ben de flash'ı vurdum ben. Şifa basıyorum çocuğa da.
Öldürür lan. Belki. Belki.
Allah kahretsin yedik.
Allah'ım. Heal verdim de yemeyecek yemeyecek yemeyecek. Kanka.
Ya abi ya. Oğlum bak takım neden böylesiniz siz? Gelseniz abi.
Gel çıktım kanka. Bir daha eşin ultisi bir daha öyle bir şey yapamayacak sana.
Ya keşke onu başta çıksaydın öyle bir şey varsa ya. Baksana kanka stun süresi dört nokta on sekiz saniye.
Yani önce çıkmam gereken
Arkadaşlar yani tank bile olsanız eritirler. dört nokta on sekiz stun çok muazzam abi. Çok fazla yani.
fazla.
Hani iki bin canı olan bir karaktere çok fazla. Alev ejderini de verdik. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Ben şimdi buradan gideceğim, hiçlik değneği alacağım. Hiçliğe yapıştıracağız. Mecburuz çünkü yani hiçlik haricinde şu an beni hiçbir şey kurtarmaz. Buna ne kadar var? iki yüz doksan altın gerekiyor diyor.
Kanka barona girsem, girsek çok güzel olur biliyor musun? Aa çocuk satıyor yine. Çocuk satıyor.
Kanka full çalıştım.
Hadi oğlum.
Full çalıştım ona.
Yapacağız bu işi. İşte bu lan.
Full çalıştım ona. Ona da geliyorum. Corki'ye döndüm ben.
Kanka senin içindeyim. Senin içindeyim abi.
Ben Corki'ye döndüm. Corki'yi tekledim arkadan.
Helalim var lan. Helal.
Corki'yi tekledim. Gel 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 gel.
Gel oğlum.
Gel Baron'a.
Oyun biter elli altı saniye var. Bir dakika var oyunu bitirelim.
Gel Baron'a gel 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 gel. Bir şey söyleyeyim mi? Bu karakter çok bozuk oğlum. Vallahi çok bozuk.
Evet kanka.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani ben hiçbir zaman biliyorsunuz hani bilmediğim şeyleri bilmiyorum demeyi falan çok severim yani. Hiç çekinmem öyle şeylerden. Allah'a şükür. Egomuz yok. Bunu benden daha iyi oynayan biri yanına böyle bir yuumi alıp şu taktikle oynarsa oyunu yok ederler. Oyunu yok ederler yani.
İşte oyunda çok şeyde çok biliyorum da oraya devamlı hasar lazım ya. Sen ne yapıyorsun ya? Aa tamam güzel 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 güzel. Aa ben aldım.
Çocuk.
Evet yapacak bir şey yok.
Tamam tamam öldü öldü, yapacak bir şey yok.
Geçtim. Benim hatam orası.
Şu, şu inhibitörü, şu inhibitörü sökmemiz lazım. Sen kaç.
Aynen.
Kaç kanka. Kaç kanka. Katarina'nın yanına doğru kaçıyorum bu arada. Kanka buradan böyle yaslayabildiğime yaslayacağım bu arada. Şuraya bir tane ward bırakalım.
Oğlum be, alan beni götürüyor yemin ediyorum senden o kadar uzaklaştırıyorlar ki.
Ka evet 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 bilerek yapıyorlar.
Tamam e, Viego geldi. Kanka. Verdim her şeyini. Fullsün fullsün. İşte bu işte bu işte bu işte bu.
Aldım onu da aldım onu da. Arka tarafta jorkileri kestim, gelemezler. Korkileri kestim, gelemezler kanka. Korkiler gelemez.
Helal lan sana helal lan. Devam devam devam. Mikael bastı çocuğa da.
Korkiler gelemeyecek. Hızlandır beni. Aldım onu da aldım onu da.
Bastım bastım bastım.
Aldım onu da, koştur beni.
Helalim var be oğlum.
Kanka Corki ya öldü ya on can.
Kazandık kanka.
Ya öldü ya on can. Arkadaki fight'a bakarken arkadan yasladım ben ona ince ince. Koş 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 koş. Arkadaşlar anladınız değil mi? Hani neden bunun elo boost taktiği olduğunu şu an umarım anlamışsınızdır yani. Çünkü böyle bir şey yok abi. Bu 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 real değil yani ya. Bu durum real değil abi. Bu, bu iki tane vurmak ne oğlum A D C'ye?
Baksana kanka şuna. Bu ne oğlum?
<laughs> Kalkan yayı yok onun. Hiç sıkıntı yok.
Oğlum ölecek lan adam. Değilse ölecek adam. Bizim takımın tek yapması gereken kule yıkmak ya. Başka iş yapmalarına gerek yok. Oğlum atmayın lan base.
Kanka base mi attı cidden? Oğlum oyun bitecekti.
Base attı ya.
Kanka sen de çok vurursun kuleye.
Kanka ne bileyim adamı ya.
Aa bunda şey var. Çık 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 çık. Kanka direkt öldürürüm.
Eşin de eşin.
Direkt öldür. Aynen tamam güzel kötü.
Lan. Vurdum.
Helal.
Vurdum. Tamam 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 tamam.
Çocuğu bir alayım.
Beni beni de toplaman lazım. Beni de toplaman lazım. Beni de toplaman lazım.
Toplayacağım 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 toplayacağım. Hayır şeyim yok. Mikail'im yok.
Şifa bastım, şifa bastım.
Ben de bas.
Biliyordum arkadaşlar, bu arada Mece'yi de kasabilirsiniz de. Hani takımınızın bir tık iyi olması lazım. Bu adamların bu şekilde oynayacağını bildiğim için, hep bana oynayacaklarını bildiğim için ya alıştık çünkü artık Yuumi Xerath'a iki üç maç girince. O yüzden Mece'yi almadım. Daha böyle şey olmak lazım. Takımınızda böyle bilinçli olması, tank olması falan gerekiyor. Mesela şu anda adamlar bir şey salmıyorlar, farm salmıyorlar. Burada random takılıyorlar yani kafalarına göre. Ama eğer ki önünüzde tank falan olursa mutlaka Mece'yi kasabilirsiniz. Bakın toplamda dört kere ölmüşüz otuz sekiz dakikada. Mece'yi olsaydı yüklerini korurduk ama böyle de çok güçlü. yedi yüz A P'miz var. Zaten ufuk getiren ekstradan dört K koymuş kanka. dört binde sihirli yıldız koymuş, sekiz yüzde kızart koymuş Efe bende. Hesap et kanka yani. Daha ne olsun yani. Daha bu çar ne vursun.
Nasıl gelecek ki bu çocuk?
Gelemez ki.
Hadi eşin ultisi de boşa gitti. Tamam sıkıntı yok, ben sana can veriyorum.
Gelemez, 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 gelemez.
Korkuya bak, Fiora'ya kafa tutuyor ya.
Sakin. Hadi be Fiora.
Let's go.
Hadi be Fiora.
Helal. Yedim W'ye bir ölür.
Aldım bustan oğlum. Aldım bustan oğlum. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Helal. Güzel. Sen geliyor.
Kim yaşıyor? Hiç kimse yaşamıyor. İtiriyorum kanka. İtiyorum, bitiriyorum artık. Yeter.
Aynen aynen.
Yeter.
Aynen aynen.
Güldük, güldük, eğlendik buraya kadar.
Güldük eğlendi şaka şakası bitti artık.
Yeter abi. Güldük, eğlendik buraya kadar. Şu kuleyi seriden bir düşürelim arkadaşlar. Vallahi iki versus dokuz attık diyebilirim ya. Efe ilk geleni kesmedik mi?
Bu biraz zor ama kayıtlar kayıtlar.
Bence hiç, bence hiç zor değil kanka. Bence hiç zor değil. Kaç abi, kaç M R'si var lan bunun? <laughs> Kaç M R'si var lan bunun arkadaşlar?
yüz seksen dört, yüz seksen dört M.
Bir daha hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar ben bunu bu arada normal sıralı seçimde çektim bu videoyu. Çünkü dediğim gibi yani size bu taktiği göstermek istiyorum. Ee, öğretici tarzda bir video ama Xerath'ım o kadar iyi değil. Yani laning'i olsun şeyi olsun. Hayatımda dört beş kere Xerath oynayan bir adamım. Ama bence iyiydi. Ee, bilmiyorum çocuk şu katada falan dört yüz k şey vardı kanka ya. Baksana çocuk plat abi. Yani dört yüz k falan katası vardı. Niye böyle oynadılar hiçbir fikrim yok.
Ya.
Bence sen kanka rakip takımın bot lane'inden daha fazla vurdun diyorum. Hasar tablosunu açıyorum arkadaşlar. Ramazan gerilim müziği ver. Bence Efe <laughs> rakip takımdaki bot lane'den fazla vurmuştur. Bakalım. Ulan bir şey söyleyeyim. Jinx'ten fazla vurmuşsun da <laughs> Ashe'den fazla vuramamışsın.
Evet, evet, evet.
altmış beş K yaslamışız. altmış beş K arkadaşlar. Muazzam hasar. Gerçekten muazzam hasar. Video inşallah e, hoşunuza gitmiştir. Umarım da işinize yarar arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şu Efe'ye de bir on bin abone yapalım artık. Öyle çıplak falan. Kardeşim sen akıllı olacaksın.
Ya <laughs> ulan var ya nasıl şerefsin ya.
<laughs> Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. on bin abone yapalım. Çift kez çift Kate F S U. Boynumdaki chain.
Ya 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 ya.
<laughs> Hoşçakalın.